Dakika.
Poyraz, anneciğim sayılarla mı oynuyorsun sen? Aferin sana. Bak arkadaşların da burada. Seni bekliyorlar oyun oynamak için. Evet Poyraz, seni bekliyoruz. Hadi gel beraber oyun oynayalım. Bak Pepe çok sabırsız. Bütün arkadaşların seninle oyun oynamak istiyorlar. Hadi bakalım ben işlerimi bitiresiye kadar siz buradaki oyuncaklarınızla oynayın. Ondan sonra hep beraber parka gidelim, tamam mı çocuklar?
Tamam.
Tamam.
Pepe istiyorsan gel benimle oyna.
Tabii ki Poyraz. Seninle çok oynamak istiyorum. Hadi çocuklar hep beraber oyun oynayalım. Hadi bakalım siz oynayın. Ondan sonra da hep beraber parka gideceğiz. Ben şimdi Poyraz'la sayılarla oynamaya gidiyorum. Aa, o da ne? İnanmıyorum. Buraya bir sürü böcekler koymuşlar. Oyuncakların üstü böcek dolu. Kim koydu bunları? Aa, Poyraz, görüyor musun? Oyuncaklarımızın üstü hep böcekli. Sen mi koydun bu böcekleri yoksa?
Hayır, ben hiç koymadım bile.
Kim koymuş olabilir? Çocuklar, siz gördünüz mü bunları kim koymuş? Ben koydum Pepe. Geçen gün beni oynatmadınız. Size şaka yapayım dedim. Hepsini ben koydum böceklerin. Oo Sid, ama neden böyle şeyler yapıyorsun? Bundan şaka olmaz ki. Çabuk, sen koyduysan eğer sen toplayacaksın bu böceklerin hepsini. Bak senin yüzünden oyuncaklarımızla oynayamıyoruz. O hayır, toplayamam. Koyarken zaten birisi elimi ısırdı. Parmağım çok acıdı. Asla ben onları kaldıramam oradan. Çok korkuyorum. Siz kaldırın. Oo, ne yapacağız? Of, Sid de kaldırmıyor bunları. Poyraz, yardım istememiz lazım.
Ben size kaldırabilirim. Gel buraya.
Sen mi kaldıracaksın? O Poyraz, hayır, parmağımı ısırdı diyorum sana. Olmaz, ben kaldıramam Poyraz, çok korkuyorum ya. Bırak beni lütfen. Poyraz, korkuyorum dedim sana, beni buraya getirdin. Böcekler yanı başımda. Şimdi ısıracaklar beni yine. Of ya Poyraz.
Süpermen geliyor, Süpermen alacağım.
Aa, Süpermen'i mi çağırdın? Oo süper.
Tamam.
Hani nerede bunların hepsini toplasın ya? Oo, her yerde böcekler var, inanamıyorum.
Ben de yardım ederim. Beni hiç ısırmazlar, baksana.
Oo Poyraz, ısıracaklar parmağını. İnanamıyorum Poyraz, bırak onu çabuk, bırak, ısıracaklar parmağını. Oo.
Hayır bak kuyruğumdan tutuyor. Bu hiçbir hareket edemiyor.
Oo tamam, bırak ama bir kenara. Isırmadan çabuk onu koy yerine Poyraz.
Merhaba. Birisi beni mi çağırdı acaba? Yardıma ihtiyacınız varmış. Ben geldim. Poyraz, çocuklar, ne istiyorsunuz benden? Nasıl yardım edebilirim size? Aa, Sid arabaların üzerine, oyuncakların üzerine örümcekler yerleştirmiş. Süpermen, oyuncaklarımızla oynayamıyoruz. Lütfen bize yardım et. Bakayım, nerede bunlar? Aa, Poyraz'ın elinde. Poyraz ısıracak seni, bırak onu. Hiç korkmuyor ya. Süper kahraman gibi. Aynı benim gibi ya. Sizin bana ihtiyacınız yokmuş ki. Bakın Poyraz hepsini alabiliyor bence. Bakalım neler varmış. Oo, aa, gerçekten de her yerde böcekler varmış. Oh Poyraz, dikkatli almalısın. Oh, hepsini topluyor. Evet, kamyona topla hepsini Poyraz. Evet, bir tane daha aldı böcek. Bakalım, evet burada da var Poyraz, onu da topla. Evet, onu da yerleştirdi. Bakalım başka bir yerde daha böcek var mı? Aa, Poyraz. Oo, evet, oraya da dinozor koymuş ya. Ya Sid, sen ne yaptın böyle? Her yere böcekler yerleştirmişsin.
Şunu şuraya koyayım, ben hemen geleceğim.
Yapılır mı bu?
Şunu hemen ben hemen geleceğim, bu böcekleri götüreceğim, geri geleceğim, dinozoru alacağım.
Poyraz. Tamam Poyraz, dikkatli ol ama, tamam mı? Sakın seni ısırmasınlar.
Böcekler burada yaşıyor.
Tamam, hadi onları yaşadıkları yere götür. Ondan sonra geri gel, kalanları toplayalım birlikte, tamam mı?
Onlar ters döndüler.
Evet, bakalım başka ne varmış? Kaldı mı Poyraz? Oo evet, kocaman bir dinozor varmış ya, bir bakayım Poyraz. Oo, simsiyah ve kocaman ağzı var. İnanamıyorum ya. Her yere böcek koymuş ya yaramaz Sid.
Şunu da böceklerin yerine
Bakalım başka bir yerde kalmış mı?
kalmadı tabii ki.
Bakalım. Aa, Poyraz kalmamış olur mu? Bak burada da var bir tane. Hii, buraya da kocaman kanatlarını açmış bir yarasa koymuş. Hemen bunu da almalısın. Kanadından tut Poyraz. Çabuk. Evet, onu da hemen kamyona yerleştir. Poyraz, evet, süpersin sen ya. Bakalım.
Onu da uçan yerine koyayım.
Tamam, hadi onu da koy bakalım bir. Dikkatli ol Poyraz. Evet.
Kamyonun kasası gitti.
Ah, kasası mı düştü kamyonun? Tamam.
Gitti kasası.
Aa Poyraz, burada kötü Joker de var bak. Arabaların arkasına saklanmış. Acaba bu mu koydu böcekleri buraya? Ha? Siz Sid yaptı zannediyorsunuz ama acaba o mu koydu?
O koydu evet. O kötü biri.
Joker mi koydu?
Hayır, hayır. Süpermen. Sid itiraf etti kendi koyduğunu. Bu sefer Joker bize hiçbir şey yapmadı. Hepsini Sid yerleştirdi.
Ben de hemen kamyonun kasasıyla götürüyorum.
Ah, Joker'i de mi aldın, kötü Joker'i? Hemen onu da götür bakalım bir.
Bir tane Joker'i yesin.
Evet, başka kaldı mı acaba? Bakalım garajın katlarına bakalım. Oo, burada yok.
Böcekler Joker'i yiyorlar.
Aa, kötü Joker'i böceklerin arasına koymuş Poyraz. İnanamıyorum. Aa, Joker'den intikamımızı alıyorsun Poyraz. Süpersin. Evet, gene bakalım bunların arasından çıkmasın başka böcekler. Bu katta da yok. Şimdi bu kata bakalım. Bu katta da yok.
Dinozor araba var ama.
Bakalım. İtfaiyenin üzerinde de yok. O dinozor araba zaten bir araba Poyraz, böcek değil. Tırımıza da bakalım her yerine.
Ama o korkunç bir araba.
Evet, tırımızın katları da temiz. Evet.
Korkunç bir araba.
Evet ya, dinozor araba mı olur? Korkunç bir araba. Ama yapacak bir şey yok. O bir araba.
Bunu da bunların arasına koyalım mı? Zaten dinozor.
Tamam, istiyorsan koyabilirsin tabii ki Poyraz. En son ne kaldı bakalım? Bu kırmızı arabamızın üstüne de bakalım. Burası da temiz. Bence artık etrafta hiç böcek kalmadı Poyraz. Hepsini temizledin. Beni boş yere çağırmışsın Poyraz. Sen zaten bir süper kahramanmışsın. Çok korkusuzsun. Bravo.
Bak.
Tebrik ediyorum seni.
Ha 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 ha.
Evet. Oo, Poyraz, elinde örümcek var. Onu hemen koy seni ısırmadan. Hemen yerleştir. Evet, hadi bakalım. Çocuklar, buralar artık tertemiz. İstediğiniz gibi oyun oynayabilirsiniz. Beni çağırdınız ama Poyraz hepsini temizledi. Hadi oyun oynamaya devam edin bakalım.
Joker'e baksana.
Teşekkür ederiz Süpermen, bizi kurtardığın için.
Böcek yaptı.
Gerçi Poyraz'a teşekkür ederiz.
Ama baksana.
Bütün hepsini o temizledi. Sana aslında hiç ihtiyacımız yokmuş. Ama seni çağırdığımız gibi hemen geldin.
Baksana. Baksana Joker.
Bakalım.
Baksana baksana.
Oo Poyraz. Eyvah, Joker'in üstüne kocaman böcek çıkmış ya, bakayım.
Ben koydum ama. Onu ben koydum.
Oo, Joker birazcık uğraşsın bakalım bir. Hep kötülük yapıyor, hep kötülük yapıyor. Birazcık uğraşsın oradan çıkmak için.
Her gün Joker kötülük yapıyorsa ben de Sid kötülük yaptı.
Evet, bu sefer de Sid kötülük yapmış size, aslında şaka yapmak istemiş. Olsun, bir daha yapma sakın Sid, tamam mı?
100 tane Joker Kötülük yaptı. 100 tane.
Evet, bir daha kötülük yapma Sid, tamam mı? Böyle şakalar olmaz çünkü. Böcekler Poyraz'ı ve arkadaşlarını ısırabilirlerdi. Evet, burası da temizlendiğine göre ben gidebilirim. Hoşça kal Poyraz. Hoşça kal çocuklar. Görüşürüz. Beni yine çağırabilirsiniz ihtiyacınız olduğunda. Tabii ki. Her ihtiyacımız olduğunda seni çağırıyoruz Süpermen. Sen bizim süper kahramanımızsın.